Merhabalar arkadaşlar. Bu sorumuzda ise doğru cevabı bulabilmek için kelimemizin olumlu mu olumsuz mu olduğunu saptamak bence yeterliydi. Burada cure tedavi etmek ya da e, diyabeti e, nokta nokta etmek diyor. Tedavi etmek arkadaşlar, doktorların tedavi etmesine müsaade etmesi yeni buluşun olumlu. O zaman yine diyabeti olumlu bir şeyin, değil mi hocam, nitelemesi gerekir. Olumlu bir e, fiil istiyoruz. Complain şikayet etmek, bunu eliyorum. Deteriorate kötüleştirmek, kötüye gitmek. Prevent önlemek olabilir aslında, değil mi? Diyabeti önlemek dursun. Çünkü olumlu bir anlama bürünecek o zaman birleştiğinde. Accelerate hızlandırmak, artırmak. E, olumsuz olur diyabeti artırırsak. Refute çürütmek. Yani diyabeti çürütmek mi, engellemek mi? Engellemek değil mi anlamca uygun olan? Doğru cevabımız C şıkkı. Şimdi bir de isterseniz cümlemizin tam çevirisine bakalım bu kelime sorusunda. Şöyle söylüyor. E, hücrelerimizdeki yaşlanmanın etkileriyle ilgili yeni bir keşif, doktorların e, diyabeti, e, karaciğer yağlanması hastalığını ve diğer metabolik hastalıkları tedavi etmelerine doktorların müsaade edebilir ya da diyabeti önlemelerine, değil mi arkadaşlar, önlemelerine müsaade edebilir. Ve hatta diyor muhtemelen ve hatta muhtemelen yaşlanmanın kendisinin saatini geriye alabilir diyor. Geriye çevirebilir. Cevabımız C şıkkı. Gramer sorumuz arkadaşlar biraz kandırıkçı bir soruydu açıkça söylemek gerekirse. Çünkü şuradaki e, iki nokta dört milyar sene öncenin varlığı ilk boşluğu insana past yaptıracakmış gibi hissettiriyor. Ama fiilimizin anlamına bakar mısınız? Point to işaret etmek. Kimyasal izler, işaretler diyor shale'deki şist yapısındaki, ki dünyanın en yaygın e, bulunan e, tortulu kayasıymış bu. Bu kayadaki işaretler e, iki nokta dört milyar sene önce okyanusun üstünde toprağın hızlı bir şekilde yükseldiğine işaret etmek. Ne zaman işaret ediyor? Aslında bunun cevabı yok hocam. iki nokta dört milyar, milyar sene önce değil. O halde cevabı yoksa pointed past simple, had pointed past perfect elenir. Hatta future'da elenir çünkü gelecekte yapacak diye bir belirti de yok. Zaman verilmediğinde present tense'lerde kalmayı tercih edin arkadaşlar. Point ve have pointed'ı şu anda tutuyoruz. İkinci kısmına baktığımızda ise that ile başlayan ifade bir relative clause, değil mi? Ki bu muhtemelen trigger tetiklemek demek. İklimde ve yaşamda çarpıcı belirgin değişiklikleri tetikledi diyeceğiz. Ne zaman tetikledi arkadaşlar? Bakın bu kez ipucumuz var. Ne zaman tetikledi bu olaylar? iki nokta dört milyar sene önce, değil mi? Hızlı toprağın hızlı bir şekilde yükselişi iki milyar dört nokta iki nokta dört milyar sene önce tetikledi. Bu durumda benim yapacağım şey past perfect'i eleyip ne zaman sorusuna ago ile cevap verdiği için direkt simple past'a gitmek olmalı. Bu da bize doğru cevap olarak kimi bırakır? B şıkkını bırakır arkadaşlar.
Preposition sorumuzu çözmek için karşınızdayım. Şöyle söylüyoruz. A study bir çalışma, araştırma, M I T araştırmacıları. Şimdi bunların arasına ne koyabilirim? At koysak arkadaşlar M I T araştırmacılarında bir çalışma, araştırma. Yok, anlamlı olmadı. M I T araştırmacılarıyla bir araştırma olabilir. Of koyabilir miyim? M I T araştırmacılarının çalışması. Değil mi? Nin'in olabilir. E, M I T araştırmacıları içinde, yalnız bu in arkadaşlar arasında, içinde, araştırmacılar arasında demek için kullanılmaz. Within olabilirdi. Among olabilirdi, değil mi? In değil. By M I T araştırmacıları tarafından bir araştırma olabilir. Şimdi elimizde üç şık kaldı. İkinci kısma baktığımızda ise a new way diyor. Yeni bir yol. Neyin yolu? A new way boşluk telling. Bir şeyi söylemenin yolu demek istiyor insan, değil mi? Çünkü böyle bir kalıp var. A new way of demek istiyoruz. Peki of hangi of ama? E, C'deki of mu? Hayır. Çünkü C'deki of ayrılma, uzaklaşma anlatır. Eliyorum. O zaman E şıkkındaki of doğru olacak, değil mi? A new way of. Zaten way of doing something. Bir şey yapmanın yolu oldukça sık kullanılan bir kalıp. Study by da çok kullanılıyor. Birileri tarafından bir araştırma derken arkadaşlar boşluk öncesi ve sonrasını iyi anlamak e, gerekiyor gerçekten. Peki from niye olmazdı B şıkkındaki? Söylemekten yeni bir yol demeyiz, değil mi? Dendan anlamını verecektir. Cümlenin anlamı ise M I T araştırmacıları tarafından yapılan bir araştırma, uncover ortaya çıkartmak, açığa çıkartmak, e, insanların İngilizceyi ne kadar iyi öğreniyor olduğunu söylemenin yeni bir yolunu ortaya çıkarttı. Gözlerini izlemek, takip etmek. Cevap E şıkkı. Derin beyni uyandırma, Parkinson hastalığının belirtilerini yirmi beş yıldır tedavi etmek için kullanılmakta. Bu iyi bir gelişme arkadaşlar. Olumlu olduğu için pozitife ekliyorum. Boşluktan sonrasında ise limitations yani limitasyonlar, sınırlandırmalar, sınırlamalar ifadesi var. Sınırlamalar e, tekniği geliştirmek için yollar aramaya yöneltti araştırmacıları diyor. Yani burada olumlu bir şey, şurada limitasyonlar yani kısıtlamalar ise aslında eksi. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Evet, tedavi etmek için derin beyin uyandırma kullanıyoruz ama kısıtlamalar, sınırları yeni yollar ya da tekniği geliştirmek için yeni yöntemler bulmaya bizi teşvik ediyor. Cevap arkadaşlar but E şıkkı. Zıtlık var. So bu yüzden böylece. Despite zaten yanına isim alır, olamaz. Owing to yüzünden dolayı o da yanına isim alır, olmaz. Besides ek olarak ilaveten paralel bağlar eledik.
Merhabalar arkadaşlar. Bu soru bir tanım cümlesi olduğu için Ebola zoonotik bir hastalıktır diyor. Tanım cümlelerinde present yapılar kullanıldığı için ilk olarak Adana'daki would spread'i eliyorum. İlk kısma baktığımda ise e, to ile devam etmemesi gerektiğini görebiliyoruz. Çünkü zoonotic disease'in önünde the first, the last, the best, the only, the second ya da the superlative ifade yok. O zaman elimizde B, C, E kalıyor. Aktif mi pasif miye bakalım ilk kısım için isterseniz. E, zoonotik bir hastalıktır. Mean anlamına gelmek ki bu hayvanlar ve insanlar arasında hani yayıldığı anlamına gelir diyeceğiz, değil mi? Anlamına gelen aktif olmalı. Bu durumda Edirne'yi eliyorum. Çünkü being meant aktif değil pasif bir sadeleştirmedir. B mi C mi? Hocam genel geçer ifadelerde öncelik sonralık olmadığı için having meant dememizin anlamı yoktur. E, bu durumda genel geçer ifadeler present simple'lar değil mi havada uçuştu? Meaning ifadesi de doğru cevap oldu.